Ne diyor kızım sana o? Ares gel buraya. Athena gel.
Odin.
Ares gel.
Ne var orada? Ne yapıyorsunuz?
Ares gel.
Ne yapıyor bunlar?
Arabayı çökerteceğiz ya.
Odin. Ha, sökün arabanın tamponunu. Gelin böyle.
Gel yanıma.
Gel.
Odin. Odin.
Hadi bu salsa çıkacak.
Cane Corso'ların intikamı oldu iyi mi? Bak bak. E, arabanın altına sokun bari, oldu olacak. Çıkar. <laughs> Ulan manyaklara bak.
Ares gel buraya. Ares.
Köpeği temizledin abi. Temizlemesine
Ares gel.
Heh.
gerek yok artık.
Gel.
Heh. Aferin. Heh.
Durun bir kaçayım diyor. İki dakikada sanırım.
Ares, herkesin canını okuyorsun. Heh, şimdi ne oldu?
Abi iki tane fazla bence buna. Bunun bir tanesini tutalım bakalım ne yapacak. Bir tutsana onu abi.
Hangi fark etmez ki, Ares daha yerden kalkmaz.
Sen onu tut bakayım. Bir tut abi bakayım.
Gel.
Sen onu uzak tut bir abi. Bakayım o ne yapacak abi.
Odin'le oynamaz o.
Aa, kilitledi baksana.
<laughs> Kilik yapıyor. <laughs> Tekvando öğrenmiş.
<laughs> Tekme atıyor zaten.
Lan.
Aa, o dün düşündü.
Odin oğlum neyin peşindesin? <laughs> Manyak.
Olsun.